protezi operasyonları aslında e, büyük cerrahi girişimlerdir. Fakat günümüzün teknolojisiyle aslında hastalara çok büyük problemler yaratmaz. Ne gibi? E, epidural anestezi dediğimiz özel bir anestezi uygulandığı için hastalar ciddi bir ağrı duymadan ilk iki günü geçirirler. İki günden sonra epidural e, dediğimiz tüp çıkartılınca bir miktar ağrıları artar ama bu iki gündeki ilk ana ağrı artık olmadığı için rahatlıkla verilen ağrı kesicilerle kontrol altına alınabilir. Hastalar ertesi gün kalkar, basarlar. İki taraflı yapılabilir. İki taraflı olursa bazen ikinci gün olabilir. ikinci üçüncü gün Tuvalete kendileri bir walker dediğimiz yürüteç yardımıyla gidebilir, oturabilirler. Yani birinin bu temel bakım için yardımına ihtiyaçları kalmaz. Yine tek taraflı yapıldıysa taburcu oldukları üçüncü dördüncü gün bir kat 2 kat merdiven inip çıkabilirler. İki taraflı yapıldığında ise merdiven inip çıkmak aşağı yukarı 15-20 günü bulacaktır. Bir buçuk ay sonra hastalar uzun yürüyüş yapabilirler. 3 ile 6 ay biraz mızıldayacağını kabul etmek lazım. Fakat bu eskisi ağrılarla karşılaştırılmayacak hafif ağrılardır. Onun için mızıltı diyorum. Ondan sonra da ağrılar e, tama yakın geçmiş olur. Hatta tam olarak geçmiş olur diyebilirim bir takım hastalarda özellikle adelesi zayıf ve çok uzun süredir bu problemi çektiği için aktivite seviyesi düşük hastalarda ise fizik tedavi gerekebilir.